Akrobasi Futbol 2008 yılında kuruldu. O günden bu zamana eğitimler, gösteriler, workshoplar, ürün incelemeleri gibi 1000'in üzerinde etkinlikte bulunduk. Ve buralardan edindiğimiz bilgileri kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyoruz. Instagram'dan ve YouTube yorumlarından bize sıklıkla sorular soruyorsunuz. Ama bazı sorular var, yazarak çok cevapladığımı, doğru cevapladığımı düşünmüyorum. Bunu nasıl çözerim diye düşünürken bu sorular birikti ve tek başlık altında toplandı. Hadi başlayalım. Akrobasi Futbol'a hoş geldiniz. Top satın alacaksınız. Giriyorsunuz internete ve çok beğendiğiniz bir top gözünüze çarpıyor. Hem de çok uygun bir fiyata, böyle 70 lira 100 lira gibi. Sonra köşede şu ibare gözünüze çarpıyor.
Mini top.
Peki nedir bu mini top? Mini top budur arkadaşlar. En küçük boyuttaki futbol toplarıdır. Bu toplar ilk üretildiği zamanlarda yardım topları olarak üretildi. Bunlardan elde edilen gelirler yardım kuruluşlarına, hayır kuruluşlarına bağışlanıyordu. Daha sonra otomobillerdeki diecast mantığında olduğu gibi profesyonel maç topu alamayan ya da almayı tercih etmeyen insanlar koleksiyon olsun diye ya da hatıra olsun diye bu toplardan biriktirmeye başladılar. Şimdi burada sizin en çok sorduğunuz soru: bu topla futbol oynanır mı? Arkadaşlar bu toplar benim çocukluk zamanımda olsaydı büyük nimetti. Biz şişe kapağıyla, kutu kolayla, çam kozalayla futbol oynadık. Ben bu topla futbol oynar mıyım? Kesinlikle oynarım. Burada bu soruyu kendinize sorun. Siz bu topla futbol oynar mıydınız? Hangi topu almak istediğinize karar verdiniz. Aldınız da. Ama bu topu internetten sipariş veriyorsanız %99 ihtimalle inik gelecektir. Gelmese dahi sakladığınız yerde bekleme süresince top hava kaybedecektir. Çok normal. Hemen hemen her topta olur. Yine sıklıkla sorduğunuz soru şu: topu ne kadar şişirmemiz gerekiyor? Aslında bu konu sizin tamamen keyfinize kalmış bir şey. Topu şişirdiğinizde ne kadar şişiklikte rahat ediyorsanız, ne kadar şişiklikte rahat futbol oynuyor, rahat o topa vurabiliyorsanız aslında o kadar şişirmeniz gerekiyor. Ama illa diyorsanız abi bunun bir standardı yok mu? Var. Üretici firmalar çoğunlukla topların ne kadar şişirilmesi gerektiğini sibop kısmına yazarlar. FIFA standartları da 0.8 ile 1 bar arasında. Peki bu oranı nasıl yakalayacaksınız? En basit yöntemi manometre kullanmak. Yoksa bir tane edinmenizde fayda var. Ama diyelim ki yok ve topu şişirmeniz gerekiyor. O zaman ne yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız.
Tekrar söylüyorum, topun ne kadar şişik olduğuna sizin keyfiniz karar verecek. Ama standartları yakalamak istiyorsunuz.
Nedir bu topun standardı? Üretici firma şurada yazmış. Ne kadar belli oluyor kamerada bilmiyorum. 0,8 1.0 bar, 11.6 14.5 PSI. Bu değeri yakalamak istiyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi bu top bayağı inik bir durumda. Topu da biliyorsunuz. Adidas Uniforia incelemesi kanalda mevcut. Hadi bu topu bir şişirmeye başlayalım. Öncelikle yapacağınız şey topu en sert haline, böyle kaya gibi olana kadar şişirmek. Topu şişirdiğiniz zaman arkadaşlar şurada, yani ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Az bir esneme kısmı kalacak. Bu topun et kalınlığından kaynaklanıyor. Böyle çokça içeri geçmeyecek ama ufak bir esnemesi gerekiyor topun. Hem ayağınız sağlığı için hem de topun sağlığı için. Kontrol edelim. Bakıyoruz. Şurada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Kaçta? 6, 7, 0.8'de. Hemen kısaca tekrar edeyim ne yaptığımızı. Topu şişirdik. Oldukça sert şişirdik. Ufak bir esneme olana kadar topu şişiriyorsunuz. Bunu şişirdiğinizde 0,8'e ayarlamışız biz şu an. Zaten üreticinin söylediği de 0.8 ile 1 bar arası. Çoğunlukla bu söylediğimde standardı yakalarsınız.
Topu nasıl şişireceğinizden bahsettik. Bir de neyle şişireceğinizden bahsedelim. Yine çokça sorduğunuz soru şu. Hangi top pompasını alayım? Aslında bu çok derin bir mevzu değil. Hangi top pompasını alırsanız alın aynı işi yapacak. Sonuçta hava basmak için. Mesela iki tane yine Kipsta firmasının iki farklı ürünü var. Bu ikisi de birbirine benzer özellikler gösteriyor. Nedir? İkisi de değiştirilebilir top iğnesi var. İkisi de çift etkili. Çektiğinizde de üflüyor. İttiğinizde de top üflüyor. İkisinin de arkasında bir konteyner var bu kısımda. İğneyi burada saklayabiliyorsunuz. Çantadaki kırılmalara karşı. Ama bunların hiçbiri önemli değil. Top pompasında size şart olmayan ama tavsiye olarak verebileceğim çok önemli bir özellik var. O da şu.
Top pompalarında size tavsiye ettiğim bence o kritik özellik şudur arkadaşlar. Pompanın ucundaki şu hortumun olması. Neden? Şimdi şöyle hemen topu alalım.
Bu topu aldınız. İğneyi içine geçirdiniz. İğne topun tamamıyla, pompanın tamamıyla sabit. İğneyi geçirdiniz. Bunu buradan tutup bazen böyle şişirme esnasında sert bir şekilde bastırdığınız zaman şöyle yana doğru eğdiğinizde tık diye buradan kırabiliyorsunuz. İğnenin bir kısmı içeride kalıyor. İğne içeride kaldığı zaman iyi ihtimalle başka bir iğneyle topun içine düşürebilirsiniz ve topu kullanmaya devam edebilirsiniz. İçinde biraz ses yapar ama bir şey fark etmez. Kötü ihtimalle bu siboplarda check valve diye bir şey var. Ona zarar verirsiniz. Top sürekli olarak hava kaçırır. Bu hortumluların farkı ne? Bunu buraya bağlayıp hortumu buradan tuttuğunuzda şişirirken ne kadar böyle sağa sola oynatırsanız da oynatın, bu kısım hareket etmeyeceği için iğnenin kırılma riski yok. İyi para verdiğiniz ya da zorluklarla para biriktirip aldığınız topun böyle ucuz bir sebepten dolayı kullanılmaz hale gelmesi hiç hoşunuza gitmeyecektir. O yüzden size tavsiyem böyle direkt olan pompalar değil de hortumlu pompalardan almak. Mecbur musunuz? Tabii ki değilsiniz. Şunu kullanırken neye dikkat edeceksiniz? Pompayı topa soktunuz. Topa böyle en yakından, böyle yukarıdan falan değil, en yakından tutup şişirirken minimum hareket ettirmeniz yeterli olacaktır.
Nasıl şişireceğinizi, neyle şişireceğinizi anlattık. Bir de topu nasıl indireceğinizden bahsedelim. Topu niye indireyim diye düşünmeyin. Bazen sırt çantanız ya da el çantanız, artık ne kullanıyorsanız çok dolu olabiliyor. Topu biraz indirmeniz gerekebiliyor. Ya da seyahate gidiyorsunuz. Özellikle uçakla seyahat edecekseniz topun inik olması gerekiyor. Topu indirmek de çok basit bir yöntem. Ama dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Hadi ondan da bahsedelim.
Dediğimiz gibi bazı durumlarda topu indirmeniz gerekiyor. Nedir bu durumlar? Çantanızda fazla yer yoktur. Bir yere sıkıştırmanız gerekir. Sırtınızda fazla ağırlık yapar. Ya da seyahate gideceksinizdir. Özellikle uçak seyahatine. O zaman topun havasının inik olması gerekiyor. Topun havasını indirirken nasıl indireceksiniz? Tabii ki bir top iğnesi veya çivisi, buna ihtiyacınız var. Yapmanız gereken tek şey de şu. İğneyi siboba geçirip bırakıyorsunuz. O iniyor.
Bakın top bir süre sonra siboptan hava kaçırmayı kesecektir. Bu kadar indirmeniz yeterli. Topu böyle alayım, iyice kağıt gibi yapayım, üstüne bastırayım derseniz başınıza gelecek şu. Topu öyle yaptınız, indirdiniz, buruşturdunuz. Topu tekrar şişirdiğinizde topunuzun üzerinde derin çizikler olacak. Topun yapısı bozulacaktır. Arkadaşlar bu toplar üretilirken şişik üretiliyor. İçindeki sibop önce şişiriliyor. Daha sonra üzerine kaplama geçirilip yapıştırılıyor. Yani inik bir şekilde üretilmiyorlar. O yüzden hiçbir zaman şeklini bozacak kadar indirmemeniz gerekiyor. Bir ikincisi de şu. Topların siboplarında, hemen şunu çıkartayım. Bu sibopta check valve diye bir şey var. Nedir o? Şöyle düşünün. Bu sibobun ağzı olarak düşünün. Şurada da kapak. Bu iğne buradan girdiği zaman bu kapağı ileri doğru itiyor. Ve topun havası kaçmaya başlıyor ucu açıksa. Topa böyle iğneyi taktınız, yukarıdan yüklenirseniz bu kısımdan, check valve kısmından, sibop kısmından aşırı basınç olacağı için bu check valve'i bozabiliyorsunuz. İğneyi çıkarsanız dahi, şöyle bahsetmiştik ya, böyle açılıp kapanıyor. İğneyi çıkarsanız dahi bu burada açık kalıyor ve topunuz sürekli olarak hava kaybediyor. Bir topun sibobunun bozulması o topun nispeten çöp olduğu anlamına gelir. Ben daha önce tamir edebilen hiç görmedim. O yüzden bu konuya dikkat edin.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soru sormak isterseniz de yorumlardan, Instagram'dan, Facebook'tan ya da mail yoluyla bize ulaşabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Umarım bu videoda sizler için faydalı olur. Görüşmek üzere.